Ben de diyorum da bu var doğru bu arada
Anlatsınlar arkadaş yani ne olacaksa o olsun.
Şimdi
Arada olur. Biz Eylül'den beri bununla uğraşıyoruz ya.
Evet arkadaşlar yöneticimizi dinliyoruz şu anda.
Konuşun bakalım.
Evet buyurun.
Kömür parası diyorsunuz. Kaç paradan kaç para olmuş? Söyleyin. Gel,
Bak şimdi bu aradaki parayı kim yiyor bana bunu söyleyin ya. Bunun hesabını verin ya.
Aradaki para
Ne demek ya? 4, mi- 4 milyon 350 milyon diye anlaşıldı bu kömürde. Şimdi nereden çıktı bu kadar?
bakın Şöyle söyleyeyim. İkinci periyot ya bakın.
540 milyon nereden çıktı ya?
İkinci periyotta, üçüncü periyotta artış olacağını söylemiştim zaten.
5 milyar, 400 milyonu kim, nerede, nasıl ödeyeceğiz?
Bunu söyledim.
Şey
Ha, ama bakın,
Bu ne demek söyledim ya? Ne demek söyledim? Siz bunun başındaysanız bunu ne demek söyledim?
Tamam da yani bunu bakın şunu söylüyorum.
Bunu ne demek ya?
Bunu- Bunu- Ama bakın ben konuşamıyorum ki.
Niye yazın yazdan yapamadı
Ben konuşamıyorum ki. Ben konuşamıyorum ki. Siz tamam bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz.
Tamam, bir dakika, bir konuşsun bakalım.
Bakın bununla alakalı artış olacağını, ben bu kadar artış olacağını ben de bilmiyordum. Ben de şaşırdım ve bugün sabah tebligat önüme geldikten sonra gördüm ve sizlere hemen dağıtmaya başladım. Bunun bu kadar artış olacağını bilmiyordum. Açık konuşayım ben size. Daha sonra bunun artışını ben yapmadım. Bak Emlak Yönetim Satın Alma Müdürlüğü e, bunun ihalesini yaptı. Bakın
Tamam. Satın Alma Müdürlüğü bize hesap versin.
Tamam.
Peki.
Ya bunu söyleyeceğim.
Bize hesap versin.
Bunu söyleyeceğim. Şimdi şu anda bakın ya bir saniye ya arkadaşlar.
Dur, dur, ha.
Şu anda kömür geldi. Kömür indirimi için.
Çok geldi. Bir haftalık kömürümüz var mı?
E ama şu anda ne, gelen kömür bu.
Bir haftalık kömürümüz var mı?
Ama şu anda ne yapabiliriz? Yani gelenle idare edeceğiz. Ve ya bak abicim yazın yatmayla ne alakası var
Sen yazın önce yazın yat.
Eylül'den beri
ya?
Sen bunu yazın alacaksın yazın.
Allah aşkına daha 20 gün ısınmadık ya.
Bakın
Para bakım parası bize mi yükleniyor?
Bak bu insanlar burada hepsi tamam mı?
TOKİ'nin
Sinir küpü.
Vallahi billahi yani rezil ettin bu
Tamam mı?
bakın.
Hepsi sinir küpü bak.
sana rezil rezil ettin.
Tamam haklısınız bak.
Bir de elektrik faturası
Bu konuda
Ya
ödüyoruz.
haklısınız.
sen telefonda da aynısını söylüyorsun burada da.
Ama e ama tamam da ben de diyorum ki bakın emin olun şu an kömürü takip etmek zorundayım.
Haklı olmak bir şey değiştirmiyor kardeşim. Bir şey değiştirmiyor haklı olmak.
Ama dediğim gibi bu artışla ilgili ben e, bir şey yapamam ama bunu bu fot şu an fotoğrafını çektim zaten. Ben bölgeye gönderdim şu anda. Sizin toplandığınız şey yaptığınız. Ama benim açık konuşmak gerekirse şu anda kömür e, indirimi var. Oraya gitmem gerekiyor. Onu takip etmem gerekiyor.
Elemanın yok mu senin madem?
Niye? Niye? Evet niye siz indiriyorsunuz ya buna indirmiyorlar.
Ya abi benim gitmem lazım. Bak
Peki bir şey
Tamam.
Gitmen
ne diyorum?
bir şey söyleyeceğim.
lazım gitmen. Zaten yarım yarım kamyon bir şey geldi.
Ha kömür artışı ile ilgili nasıl?
Yarım kamyon bir şey 10 ton.
E abi işte dağıttım.
Ee, tamam.
Ya bu elektrik faturalarını kim ödeyecek o zaman? Her ay 500-600 lira elektrik faturası ödüyor. Benim bir buçuk yaşında kızım var.
Bunun bununla bununla alakalı yönetim olarak benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar.
Odaya hapsettim ben onu.
Bir haber kömür parasını
Yapamadığınız şey yüzünden
O zaman
vereceksin.
Yapamıyorsanız şey
sen niye niye yöneticisin?
Elektrik parasını vereceksin.
yapamayacaksınız. Niye buradasınız o zaman?
He?
Isınmıyoruz bir yandan.
Bakın,
O
Işık parasını
bakın.
zaman yönetimi feshedeceksin.
vereceksin, kömür parasını vereceksin.
Biz kendi kendimizi yönetiriz.
Ne demek yapamıyorum?
Nasıl yapabileceğim bir şey yok.
Abi elektrik faturasına ne yapabilirim?
Kardeşim bak ben sana benden beş buçuk milyar bak.
Bak, şu anda bak.
Sus dur dur bekle.
Ha söyle, söyle.
Benden beş buçuk milyar ele, şey kömür parası alıyor.
Yapamıyorsan kim yapacaksa o gelsin arkadaşım. Ne bu ya?
Evet abi.
Isınma parası benim evimde UFO yanıyor çatır çatır. Çocuklar iki tane çocuğum var.
Tamam bak bu akşam bu akşam takip edin.
Ben bir de beş buçuk milyar kömür
Bu, tamam bu
İki haftadır hasta.
parası verdim.
akşam takip edin. Bakın şöyle söyleyeyim.
Abi sen bana bak
Ya bir
Ama
sağlayamadığın ısının
haftası hocam bir
Bu akşam takip
parasını nasıl alıyorsun sen
hafta bir hafta.
3 aydan beri aynı şeyleri söylüyorsun.
benden?
3 aydan beri ne zaman arası?
Veremediğin ısının parasını niye alıyorsun abi sen benden?
Yok kaloriferin altı şöyle oldu, üstü böyle oldu falan.
Bir zaman arıza, bir zaman
ama olanı söylüyorum. Yalan mı konuşuyorum?
Herkes aynı şeyi yani.
Ben 455 lira elektrik faturası ödeyeceğim.
Ama şöyle bir şey var. Sen bize dedin ki cumartesi günü yolda dedim kamyonu.
Bir de 5,5 milyar kömür parası ödeyeceğim. Yok abi öyle dava.
Evet.
Ya benim elektrik faturamı
Ka- kapat.
Bugün geldim adama sordum ben bugün yükledim dedi.
sileceksiniz. Ne var abi?
Orası orası Safi ilgilendirir. Ben Safi'den aldığım bilgiyle hareket ediyorum.
Ama o zaman sen niye takip etmiyorsun?
Artı olarak yolda yol kapandı.
Vermediği ısının
Ben
Yol
parasını istiyorum benden.
kay- kay-
kapalı değil dedi cumartesi.
Neyini istiyor?
kaymakam beyle görüştüm.
Bize kamyon geldi.
Kurban olayım yapmayın ya.
Sen bak sen yönetimini ara.
He.
Alın pılınızı pırtınızı çekin gidin kardeşim.
Tamam ben söylerim onu.
Ya çekin gidin.
Tamam.
Tamam.
Nereye gidiyorsun abi?
Vallahi istemiyoruz.
Tamam.
Tamam. Ben şu anda dediğim gibi
Böyle bir yönetim istemiyoruz.
Heh.
eee
Para da
Kazanın
kömür.
ödemez.
arızalıysa kazan değiştirecek abi.
Para da ödemez.
Abi değişti zaten kazanın içi.
Neyi değişti abi? Eve giden bakalım. Bak.
Arayabiliyorsan şimdi ara biz hepimiz duyuralım sesimizi.
Eve gidip bakalım abi. Tamirden çıktı diyorsunuz ev yine aynı.
Pılınızı pırtınızı toplayın.
Kömür parası değilsin. Böyle yönetim de olmasın, böyle TOKİ de olmasın.
Asansörünü oyaladınız, oyaladınız su var, su var diye.
Allah belasını versin.
Bölge müdürü geldiği gün sabah asansör açıldı. O güne kadar olmuyordu.
Yok muydu su?
O gün sabah mı oldu?
Ya bir de tuvalet bak lağımdan geri gidiyor, lağımdan geri geliyor.
Peki şimdi ben iki aydır logar kokusu çekiyorum.
Bir ay su lağım kokuyor.
Kurumasını bekliyoruz. Bakın.
Biz burada
Logar kokusu ne
Yani lo
adam
olacak ya?
İyi de Logar'la ilgili Bolu Belediyesi'ni aramışım ben.
Bana bağıramazsınız.
Bakın ben bağırmıyorum.
Bana bağıramazsınız.
Ama kimse, kimse anlamıyor beni. Ben de diyorum ki bakın arkadaşlar.
Terbiyesizlik yapma. O senin görevin.
Bakın ben ben genel olarak konuşuyorum. Herkes konuştuğu için duyması için konuşuyorum. Bakın.
Bağırıyorsun. Duyması için değil.
Bakın şimdi. Bolu Belediyesi'ni aradım iki tane vidanjörüm var. Biri arızalı, biri arızalı, diğeri Bolu'da çalışıyor gönderemem dedi.
Tek tek hakim ol. Nedense belediyelerin hiçbirinin haberi yok. Belediye başkanlığıyla birebir görüştüm. Tamam mı?
Belediye başkanını bugün üç defa aradım. Telefonu açık değildi. Ne yapayım?
Niye biz aradığımızda telefonu
Nasıl geri dönmedi mi?
Ha, Açık değil
açık oluyor, siz arayınca mı kapalı
Belediye
telefonu. Ara...
oluyor?
başkanı bana bunlar söylenmedi diyor.
Ya.
Necdet Bey arandı.
Bak.
Tanju Bey arandı.
Kardeşim senin senin bir üst kurumun yok mu?
Göynük Belediye Başkanı arandı.
Üstün yok mu senin?
Taşkesti arandı.
Sen ne yapıyorsun?
Bunları bir bayan, bayan olarak ben mi yapacağım
İstifa et.
Ben niye istifa edeyim ya?
siz mi yapacaksınız ya?
Ben hiçbir işimden istifa etmedim.
İstifa et.
Şu zamana Tamam abiler ben bir şey demiyorum.
Ama bak bu kadar adam memnun değil senden.
Ben şu an işimin başına gidiyorum. Siz imzanızı toplayın TOKİ'ye gönderin abi.
Git git başka yapılan bir şey yok zaten.
Olur mu?
Yakında hastalık da çıktığında göreceğim ben burayı.
Olmaz. Sen bu akşam bize somut bir şey göstermedikten sonra tamam.
Ne gibi nasıl yani?
Bilmiyorum işte.
Bu gelen kömürün
Evet.
Somut bir şey göstereceğim bu adamın
plakasına kadar hepsini ver.
Abi, abi
sana.
E, tabii ki.
kömürü aşağıya yıktırmayalım. Buraya yıksınlar.
10 ton, 10 ton, 10 ton, 20 ton
Yıktırmayalım. Gidelim yıktırmayalım.
Abi,
Yıktırmayalım ya.
kömür 10
hayır niye
Hayır
ton kömür kaç para?
yıkılıyor?
yıktırmayalım ya. 10 ton kömür bize ne kadar yetecek Fatih?
Bu kadar insan buraya toplandıysa bu insanlara somut bir şey söyleyeceksin ki tamam mı?
Evet. Ama ben diyorum ki bakın şu anda kömür geldi. Şu anda abi
Geldi 10 ton kömür.
10 ton kömür ne
abi
Kullanılan kalitesiz kömür yerine iade kaliteli kömür
kadar yetecek?
Hayır hayır bölüm bölüm geliyor.
mü verilecek şimdi iade
nasıl?
Ya okulun, okulun kömürü nasıl alınır ya?
olarak? Nasıl?
Evet.
Kömür bitmeden. Kömür bitmeden.
Evet.
Sen onun devamlı garantisi veriyor musun?
Okulun kömürünün kalorisi kaç?
Nasıl?
Bak bu kömür
Abi para ödenirse garanti veriyorum tabii ki.
Nasıl para toplamadın mı sen
Bak ben sana söylüyorum ki.
Ama
bizden?
Ya ben O parayı
Şey yapayım.
ama bak Ödedik.
Ben ödüyorsam Abi ödedik ısınamadık.
Niye iki araba
şöyle yapalım.
ama ben de bu kömürü yemedim ki abi yaktım kurban olayım ya.
Sen bunu Abi bak
Herkes bu kömürü yediğini söylüyor haberin olsun.
Ha, tamam sö-
Geçen senenin 380 ton nerede?
yandı.
Emin
Nasıl yandı?
Bununla
yandı ama
misin yandı?
alakalı.
ısınamadık.
Abi bununla alakalı bunun bakın bununla alakalı çuvallar orada. Tamam.
Nerede?
Bugünün böyle şeyleri ah işte
Çuvallar içeride kazan dairesinde artı
Sen bütün alınanları
zengin olması.
olarak tuttu.
Gözüm yandı diyorsun da kim ısındı bundan?
Ya baba 80 yaşındaki adam burada ya.
İşte ne diyorum
80 yaşındaki adam burada ya.
Vatandaş beş gündür ısınıyor beş. Beş gündür ısındı onu da kömürün bitti. Sana geçen gün dedik
Ondan sonra kandırıyor.
Abi
orada.
Sen şimdi bak bunun sözünü ver bize.
Böyle böyle bunun
neyin?
Yarın bir gün bir kamyon kömür gitti.
tedarine bak kömür var dedin.
E yine mi aynı böyle mağdur olacağız biz?
Hı hı. Abi şimdi işte bak ne diyorum. Para ödemesi olursa gelecek.
Ya bak Baki Bey,
Ben bunu söylüyorum.
Abi ayın 25'inde kim ödeyecek bu parayı
herkes herkes aylık bugün
Valla para ödemesi falan bekleme kardeşim.
İyi abi tamam o zaman ödemeyin o
ve bak
Ödeyenlerin suçu ne olacak?
zaman.
bak herkes bu aylık bugün yarın
Ne yapayım?
Geçen sene 80-90 milyar para alamadı.
almıyor. 6 aylık bitirdi adam şimdi mesela.
Onların ne oldu onları bilen yok.
Bilsin nasıl
Abla.
A, tamam haklısın da abi.
verecekti bir anda?
Bunda
Sen bun, bak bugüne kadar aldığın kömürlerin şu kadar ton aldı. Bu faturasıdır diye göster göstereceksin.
Aynen. Bunların hepsini yansıt.
Tamam göstereyim göstereyim.
Tamam mı?
Bak şu anda gelen kömürün to- şeyi kağıdı burada.
Tamam mı? Yanan ne, giden ne?
Tamam 20 ton kömür vardır o arabada fazla olmaz.
Tam 20 ton 650 kilo.
20 ton kömür olur.
Şimdi boş ağırlığında sabah ölçtüreceğiz yani.
20 ton ne olacak? 3 günde biter o.
Bu da var.
3 günlük kömür var onda.
Kömür var. Günlük kömür o.
3 gün yakar. 3 gün. 20 ton.
Nasıl?
Ya üç gün sonra da kömür gelmeyecek, evler yine soğuyacak. Aynı aynı mevzu olacak yine bak.
Ya işte olmaması için diyorum ki
Tıpkı aynı.
Olmaz.
abi bir an önce.
O zaman Ya
Abi ödemeyi nasıl yapacaksın ya? Herkes ödeyecek.
Millet
Abi şu an şu an ne ne istiyorsunuz benden?
Çekip gitmeyin kardeş.
Gitmiyorum.
Tamam? Çekip gitmeyin.
Abi niye gideyim ya?
Oğlum yapamıyorsun bu işi
Al, al
Abi
git işte.
git.
yapıyorum ya.
Al git.
Neyi yapıyorsun?
Yapıyorum.
Bütün
Al.
Neyi yapıyorsun?
nereye yapıyorsun?
Tamam abi.
Bu kadar şirketleri Yapamayan abi.
Hiçbir şey yapamıyorsun.
Tamam abi imzanızı toplayın.
Yapacak olsaydın, yapacak olsaydın üç aydır aynı
Ar- Arkadaşım imzanızı toplayın. Ben bir şey demiyorum.
Üç aydır aynı derdi
Ya
Tamam haklısınız abi.
yaşatıyor.
İmzamızı toplam bak değil.
Baki.
Bakın.
Sen gidip üst senin üstün kim?
Evet benim bölge müdürüm var.
Kim? Bölge müdürüne selam söyle.
Kim o?
Tamam. Hı hı,
Ver
Tamam mı?
söyleyeceğim.
bana telefonu. Ver telefonu.
Seninle beraber alsın gitsin kardeşim.
Söyleyeceğim de abi. Biz kısa kodlarla konuşuyoruz
Tamam mı?
Abi bölge müdürü
abi.
Bölge to-
Tamam kısa.
hiçbir işlem yapmıyor bunlar.
bölge telefonunu ver telefonu.
Hayır.
Yok ya.
Yapmıyor, yapmıyor.
O yüzden böyle rahat
Muhtarım da, muhtarım da var
Hepsi birbirinin
konuşuyor ya.
numarası.
göbeğine bağlı bunların.
Değil siyaset var bunların
Muhtarımdan irtibata geçebilirsin.
Ya ne
Ben
arkasında böyle Sayın
olursa olsun
şu an
abim ya.
ya.
Baki iş
Vallahi ya.
Siyaset olsun olmasın.
yapıyorum diyorsun da bir dakika iş yapıyorum diyorsun da şu pencere üç aydır kırık.
Siyaset var ya bunların arkasında ya.
O ne yapar biliyor musun?
Siyaset nasıl var ya?
Tabii ya adamlar be.
Siyaset siyaset olmaz da bunlar birbirine
Kurma yani.
Tamam haklısınız abi.
kenetli.
Arkası kuvvetli yani bunların.
Bunlar birbirine kenetli.
Dediğim gibi ben şu an e, işimin başına dönüyorum lütfen.
Hepsi eminleniyor bu parada.
Beleşten geçiniyorlar.
Başkası da yapar işini.
Kolumu tutma ya.
Başkası yapar onu.
Başkası yapamaz şu anda. Ben başında olmak zorundayım abi.
Sen işin başına dönmeden önce.